Serdar abiniz kanalından herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Abi yatırımımızı yaptık. Bigger Bass Bonanza'ya girdik. Oyunu açtık. 20K'lık bir yatırımımız var. Şöyle kasamız yüksek. Bunu bir 216 liraya çekelim. Turbo Spin'le oyuna başlayalım. Sizler de bizi yeni izliyorsanız eğer kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Güzel. Oyun başında klikle oyuna başladık. Hadi bakalım. Abi pazar günü böyle mutlu mutlu oyuna girmişim. Atmışım 20K'mı. Bakalım Balıkçı Hasan'dan şöyle girişimde güzel ekranlar alırsak iyi olur, güzel. Dinamit patlattı. Bakalım içinden ne çıkar abi. Şansımıza güzel balıklar var. Çok güzel ödemeyle başladık. Çok güzel ödemeyle başladık. 16.200 lira. Nice'ın amına koyayım. Bozma, seri bozma. Artık bir müdahale istiyor. Ah, müdahale de yerinden oldu abi. Müdahale de yerinde oldu. 9720 lira da buradan bir ödeme aldık. Güzelsin oğlum. Abi keyfimizi kaçırmasın be. Vallahi bir pazar keyfimiz var. Pazar keyfimizi kaçırmasın. Buradan böyle kasayı doldurup uzayalım. Doldurup uzayalım abi. Atar mı x2? Çarpı 2 gelir mi? Son turda atarsa atar, atmasa da canı sağ olsun. Gelişinde bence güzel ödeme yaptı. 27.000 liralık bir kasa ödemesi yaptı. Abi bu dakikadan sonra biliyorsunuz. Kasamız arttı. Risk alabiliriz. Önemli olan bizim için kasayı arttırmaktı. Genellikle kasamız arttıktan sonra tüm riskleri alıp oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar bizi yeni izleyen dostlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için herkesten teşekkür ederim. Piyasada yeni değiliz kral. Piyasaya tekrar geri döndük. Balıkçı Hasan taktikleriyle geri döndük. Umarım bugün de umduğumuzu buluruz abi. Yani dün de güzel kazancımız vardı. Yani genellikle Bigger Bass Bonanza güzel ödemeleri yapıyor. Güzel kazançlarla buradan ayrılıyoruz. Şöyle azıcık bir farm, ardından bir turbo spin, hızlı spin devam edelim. Şöyle gel, hızlı spinden gel kral.
Buralarda gördük mü ekranı abi? Ekranı gördük. Şöyle bir tekrardan hızlı spinle devam edelim. Ya başlangıç kasamıza bizi geri getirdi. Hani çok yedirdik. Cidden çok yedirdik. Bazen bu oyunda ben sürekli söylüyorum. Abi ufaktan ufaktan vermek lazım ki geri doldursun. Bakalım buralardan bir klik atarsa iyi olur da. Abi çünkü 360 liradan farm yapıyoruz. Yani başlangıç kasamıza yakın bir kasadayız. Aşağı düşer gibi olduk. Boyun başında bir geri döndürmüştük. Güzel bir ödeme almıştık. Bakalım şöyle bir 360 liradan bir 50 tane daha gelsin. Bu arada sizler nasılsınız? Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Şöyle bir 30'larda stop yapsak mı? 30'larda böyle bir stop istiyor tekrardan. Ya da aksın abi aksın. Ananı sikeyim oyuna girdi. Güzel. Bakalım 360 liradan da bir doldurursak iyi olur. Abi sizlerin de eğer Balıkçı Hasan'da hani küçük kasa istersiniz, büyük kasa istersiniz bir yazın yorumlar kısmına. Müsait oldukça yorumlar kısmında kontrol ediyorum, bakmaya çalışıyorum. Bir yorum yazmayı unutmayın. Ha bir de abone olun be. Abone olun. Abone olmak çok zor değil. Videoyu aşağı indirerek abone olabilirsiniz. Bakalım Balıkçı Hasan bizi terse yatırmasa iyidir bugün abi. Çünkü kaç gündür güzel ödemeler alıyoruz. Cidden çok güzel ödemelerle buradan ayrıldık. Yani genellikle Bigger Bass Bonanza'ya tekrar geri döndüm. Big Bass Splash'te denedim. Arada bir Big Bass Bonanza'da denedim. Big Bass Bonanza biraz yedi abi. Big Bass Bonanza bize göre gelmedi. Hiç öyle bir oyun değildi. Ama Splash'ten Bigger bir tık daha iyi bilmiyorum. Hani sizler de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Hani dersin abi gir bir Big Bass Bonanza oyna, hani kaybettiğin olursa onu da bir paylaş derseniz paylaşırım. Sıkıntı olmaz benim için. Bu bantlarda da ilerliyoruz. Yani çok üstüne bir şey yazamadık ama bu bantlarda da ilerlemeye devam ediyoruz. Kral gel şöyle bir 300 liradan aşağı indirelim kasayı abi. Yani bir yerde patlatırız ama nerede patlatırız bilmiyorum.
Genellikle 30'larda falan stop yapıyorum. 20'lerde stop yapıyorum. Yeniden hızlı spin, turbo spin açıyorum. Güzel. Ben stop yapmadan oyuna girdi abi. Hadi lan Hasan. Zor değilsin oğlum be. Zor değilsin Hasan'ım. Yani 300 liradan farm yaptık. 300 liradan farmdan oyuna girdik. Yani 360 liradan da girdik. Ödem alamamıştık ama balıkların oyun başında olduğu gibi yükselmesi lazım. Oyun başında çünkü tek kalemde ilk turda attı 27 bin lira para kasaya yukarıya çıkardı. Rahatladık. Yani yine öyle bir oyunu yapmamız lazım abi. İki tane ekrana ihtiyacımız var. Zor değil. Güzel. Son teke kaldık. 9600 lira mı aldık buradan? Buradan da güzel ödeme aldık. 9000 liralık güzel bir megabin aldık. Nice'ın oğlum. Üzmemen lazım bizi. Üzmemen lazım. Amına ecdadını siktiğimin oyunu. Ne yapıyorsun sen? Ha bu Şam neydi ya? Ha bu hangi tarladan gelmiş bizim bağımıza girmiş? Amına koyduğumun oyunu. Neyse arttıralım abi. Biraz artık risk alıp farm yapalım. Bu neyim amına? Bu nedir amına koyayım ya? Abi çok aşağı götürüyorsun ya. Vallahi batırdın bizi amına koyayım. Oyun başında 49-50 bin lirayla başlamıştık. Güzel 480 liradan oyuna girdik. Farm yaparken attık abi. Abi genellikle dikkat etmiyor musun? Zaten kaç gündür kazançların hepsini farm atarken tutturuyoruz. Yani farmlarda genellikle büyük vurgunları yaptık. Bak böyle büyük balık varken ekran atmıyorsun. Sonra geliyorsun damicimi yapmaya devam amına koyayım. Güzel müdahale yerinde oldu. Abi genellikle biz müdahaleleri yani böyle orantılı yapıyoruz. Tam tutacak gibi oluyor ama tutmuyor da bazen ayar oluyorum. Güzel. Burada da güzel ekranlar var. Hadi lan bozma oğlum.
Güzel be oğlum. Yerinde be. Yerinde müdahale amına koyayım. Duble Hasan. Duble Hasan'ı gördük birader. Bir tane daha atar mı? Bir tane daha atarsa cidden mükemmel olur. Belki çarpı 3'e falan götürürse oyunu. Gelmedi. Başaramadık. Olsun. Zorlamaya devam kral. Başlangıç kasamızın üstüne çıkardık. Sıkıntı yok. Abi yani bu kadar da olmaz ki. Yani bu kadar cidden olmaz. Bak çarpı 2'ye girdik. Bir tane bile ekran atmadı. Bak çarpı 2'de atarsan bunu atsan neye yarar amına koyayım. Abi galiba oyun zor zor. Pazar günü galiba herkes yüklenmiş baksana ya. Yani herkes büyük ihtimalle oyuna yüklenmiş. O da geldiğimizi gördü. Görüyor musun? Oğlum be. Güzel. Güzel yerde tekrardan bir klik attık. Tam back to back'ten tekrar oyuna girdik. Abi bozmaman lazım ya. Bak vallahi oyuna da giriyoruz. Öder atlayalım abi. Öderse iyi olur. Öderse buralara çok güzel olur. Güzel boş ekran olsun. Buna da okeyiz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayan dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Oynadığım yerleri ve Telegram'ı ilerleyen zamanda kanalımız biraz büyüdükten sonra sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Bu yüzden kanala abone olun, bildirimleri açın. İlerleyen zamanlarda sizlerle birlikte güzel etkinliklere başlayacağız. Güzel çarpı 2'ye götürdük abi. Az önce çarpı 2'de ödeme yapmamıştı. Güzel bak bir tane daha attı. Açıldı açıldı. Sona doğru açılıyor abi. Genellikle bu oyun sona doğru açılıyor.
Abi yine dejavu oldum. Vallahi dejavu olduk, billahi dejavu olduk. Götür artık şu çarpı be. Çok zorluyoruz. Vallahi çok zorluyoruz ama çok da ödeme yapmadı ki. Baksana abi oyun çok mu kapalı, bana mı denk geldi? Amına kodumun oyununa bak ya. Abi Hasan bizi gördü. Vallahi Hasan bize sikini kaldırdı abi. Sallayacak, nereye sallayacak bilmiyor ama. Baksana ucunda da bırakmazsın amına kodumun oyununu. Abi ya artık gelsin ya da batsın amına koyayım. Yani bu kadar zorluyoruz. Güzel, güzel. Çok güzel yerde oyuna girdin. Hadi lan 960 lira be. Yani çok zorladık abi. Bak sabahtandır oyunun içindeyiz. Bir aşağı bir yukarı inip çıkıyoruz. Yani oyuna giriyor, çarpı 2 de ödeme yapmıyor. Çarpı 3'e oyun atmıyor. Yani bu kadar kapalı oyun görmedim. Büyük ihtimalle hafta sonu ya abi. Herkes yüklenmiş oyuna. Buradan vurursak abi alıp çıkacağız. Çok da zorlamayalım. Ne diyorsunuz? Çok zorlayanı çok sikerler abi. Çok zorlayanı çok sikerler. 35 bin lira. Güzel. 58 bin liralık bir kasa oldu. Çok güzel oğlum. Üçüncü ekranda geldi. Bozmadan ilerliyoruz. Bozma. Bu seriyi bozma artık. Buradan bir çarpı 3 çarpı 10 görelim. Güzel. Artık çarpı 2'deyiz kral. Attık. Sonunda bir ileri atabildik. Yani yüksek de farm yapmıştık. Zaten kasa gitseydi de umurumda değildi. Yani en kötü ihtimalle bugün daha fazla zorlamazdım abi. 105 bin liralık bir kasamız var. Kötü para değil. Yani 20 bin lirayla gelmişti ya abi, 5 katı desen çok güzel. Yerinde oldu abi. Yerinde oynadık. Yani çarpı üçümüz de var. Rahat olun. Yani 9 turda atmayacaksa sikerim ben böyle oyunu. Bugün daha da fazla zorlamam abi.
Bu arada arkadaşlar bizi yeni takip edenler, bizi yeni izleyenler kanalımıza abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlerleyen zamanda çok güzel etkinliklerim olacak, bilginiz olsun. Kanala abone olun, like atın. Başka da bir şey istemiyorum. Güzel etkinliklerle ben de sizleri göreceğim. Abi sondayız ya. Sondayız, depresyondayız ya. Ha, bu kadar da kaşarlık olmaz. Ya bugün daha da fazla zorlanılmaz abi. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay canlar.